Videoya aldım mı ben bunu ya? Umarım görüyordur.
Ayarlama daha uzun sürdü bu arada.
Evet. Ay, yakından çekmişiz.
Yakından mı çekmişiz?
Evet.
Alıyor muydu ama şey? Şurayı alıyorsa bizi de alır.
Alıyordu. Alıyordu, alıyordu.
Ha,
Umarım alıyordur. Dur bakalım. Evet, nereye geldik anlat.
Çatak Kanyonu.
Nereye gidiyoruz?
Çatak Kanyonu'na doğru.
Hayır.
İçine doğru. Şimdi burası neresi? Azlama mı burası abi? Yok. Küre. Küre Milli Dağları'nın içerisindeki Çatak Kanyonu.
Evet.
Şimdi Çatak Kanyonu'nun içine gitmiyoruz. Tabii cam terasına gideceğiz.
Evet.
Cam terasının olduğu yerde yemek falan yiyebiliriz.
Orada var mı yemek yiyecek?
Sonrasında <clears throat> var herhalde bildiğim kadarıyla.
Sen geldin mi hiç?
Etli ekmek yapan yerler falan var. Yok, gelmedim. İşte daha sonrasında orada böyle seyirlik bir alan var. Bu seyirlik alanda da kanyonu izleyeceğiz. Sonra kanyona gireceğiz. Kanyonun içine de gireceğiz bu arada. Geçenki gibi sadece yukarıdan şey yapmayacağız.
Ama geçenkinde bence kanyon o kadardı bu arada.
Ya, vallahi kanyon o kadar. Çünkü onun içine giremezsin. Bir su gelse zaten <laughs> geçmiş olsun yani.
Zaten adamın birisi ölmüş ya. Dur bekle. Peyzaj diye kendisi algılıyor biliyor musun?
Ne?
Peyzaj diye kendisi şey yapıyor, algılıyor.
Peyzaj mı? Ha, ya tabii yeşillik görünce.
Evet. <laughs> Neyse, en azından diğer kanyondan birazcık daha şey güvenli.
Evet. <laughs> Diğer kanyon ama diğer kanyon biraz daha doğal.
O biraz tehlikeliydi. Niye burası da doğal bence?
Mesela diğer kanyonda direkt inek boklarının içerisinde yürüyorduk. <laughs> Buradan gelirken insanlar buradan yol vereceğiz. İnsanlar geçsin.
Yol verme yerimiz de burası.
Hı? Yol verme yerimiz burası.
Yol verme yerimiz.
Burası biraz daha geniş bir yer olduğu için.
Şöyle gidiyor. Şurası yol verme yeriymiş. Bence oradan 10 kişi de geçerdik ama.
Yol verme yerimiz olmadığı için <laughs> yol vermiyoruz.
Evet. Ama sığarız bence buradan hep birlikte. 10 kişi yan yana geçmeseler sığarız.
Yani.
Şuradan ayı gelse ne yapacağız mesela?
Nasıl?
Şuradan ayı gelse ne yapacağız mesela?
Ya bu ayı burada olmuyor.
Nasıl oldu?
İşte tiryakilerin bir tek orada avantajı var.
Hanımefendi ayı
Ayı ateşi gördüğü zaman bütün şeyleri koyuveriyor.
<laughs>
Kaçıyor ateşten. Ateşten felaket korkar. Şeyi çok yağlı olduğu için vücudu ateşte yağı çok seviyor ya.
Ha. Doğru.
Ayı onun için sadece ateşten korkar.
Anladım. Sana diyor.
Kanka ben zaten sıfır izmarit attım.
Ne yapıyorsun İzmarit?
Ha?
İzmarit'i ne yapıyorsun?
Hayır, benim attığım izmarit külsüz izmarit. Tamam mı? Külünü şey yapıyorum. Daha sonrasında izmarit atıyorum ki yangın çıkarmasın.
Peki. Seyir terası burası mıymış? Kart geçiyor mu?
Nasıl kilitledim ama? Geçiyordur herhalde, bilmiyorum ki, sor bakayım ben.
Merhaba. Kart geçiyor mu acaba?
Geçiyor. Ne kadar? 240 mı?
Bilmiyorum, bakmadım.
Baksaydın ya keşke. Bak fotoğraf terası da var. Fotoğraf terasına da gidebilirim.
Tamam. Fotoğrafları telefondan çekeceğiz.
Şu derinliği görüyor musun Hande? Daha orası belki 1000 metrenin üzerinde.
O geçen gittiğimiz yerde çok şeydi.
Ama burası biraz daha derin.
Hadi yaklaştıralım.
Ve daha büyük.
En azından etrafı görebiliyorsun burada.
Tabi bayağı zirve burası.
Galoş tak diyor.
Burası bence temiz değil.
Temiz yazıyor ya hayatım. Evet. Zaten temiz gözüküyorlar. Hadi sen giy, sonra kamerayı tut, ben giyeyim.
Evet, 3 saatlik yolculuğumuz bunun için.
Buradan düşsek ne olur?
Hı?
Bir daha bulamazlar bizi şuradan. <laughs>
Parçanı bulamazlar. Çup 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 ediyor ayaklarım ya.
İnşallah burası sağlamdır. Şöyle zıplasak da ölçsek mi acaba demirlerin <laughs> sağlamlığını?
Gör eğlenceli. Niye boş boşuna aksiyon arıyorsun ki zıplayıp ölçme gibi?
<laughs>
Şuraları çek, şuraları çek.
Hande.
Evet.
Şu zıpkın gibi bir şey var ya, ip gibi bir şey olacak. Buradan atlayacağım karşıya.
Bungee jumping var ya.
Değil mi? Ay çok keyifli olurmuş da aslında.
Jumping mi, jumping mi ne diyorsunuz ya?
Şey görüyor musun? Nehir akıyor tam şeyden şurada.
Dur yakınlaştırayım orayı, görür mü ki acaba?
Bilmiyorum ki, deneme.
Kıpırdıyor burası.
Normal. <laughs> En ucundayız ya.
Kulağım tıkandı.
Hı?
Kulağım tıkandı.
Bak şey yüksek ya basınçtan.
Ne?
Kulağım tıkandı diyor da.
Kulağım tıkandı.
Ne yapıyorlardı ona? Burnunu mu sıkıyorlardı? Bir şey yapıyorlar.
Öyle bir şey yapıyorlar.
Burnunu tut, burnunu tut, bundan nefes vermeye çalış ama.
Zorla burnunu nefes vereceğin diye
Gel gel. Zorla zorla.
Açıldı.
zorla.
Açıldı mı?
Evet.
Açıldı.
Aşağıya bakınca insan bir ürperiyor da.
Ürperiyor. Camda daha çok ürperttiriyor. Biraz daha derin gösteriyor.
Evet. Fotoğraf terasıymış. Galoşlarımızı çıkartacağız mı acaba?
Evet, galoş çıkartmamız lazım.
Yukarıda fotoğraf terası varmış. Fotoğraf çekinmeye gidiyoruz. Nerede benim kocam? Kocam kayboldu. Kocamı gördüm. Neredesin sen?
Geldim babamlara şey dedim, galoşu çıkarabilirsin dedim de.
Ha.
Düşme tehlikesiymiş. Dikkat etmemiz lazımmış.
Çıkıyor muyuz böyle? Sen yap. <laughs> Kendimi zorla öptürdüm. <laughs>
Orada çıkıyorsak burada niye çıkıyoruz?
Şurada da var bir tane de.
Orada çıkıyorsak burada niye çıkıyoruz?
Neden çıkmayalım şimdi? Birazdan şuradan bakacağız.
Şu anda görebiliyoruz.
Hı?
Seha seni almaya geldim. Bir şey sorayım. Bunu nasıl şey yapacağız, düzelteceğiz?
Hayatım bir saniye.
Bir şeylerine basmış da olabilirim bu arada.
Nereye bastım yine?
Bilmiyorum, şuralarında bir yerlere basmış olabilirim tutarken.
Ah gözüm. Gözüme gitti.
<laughs> Ver.
Kafama takayım mı?
Tamam.
Ya da sen tut. Kafamdan düşermiş bir de göz aramayalım. Hiçbir şey yok şu an.
Tamam, evet, normal. Açıldı mı?
Evet.
En azından bozuk değil, onu öğrenmiş olduk.
Gel sen de bak.
Yok yavrum, sen bak.
Gel gel.
Evet. Gidiyor şuradaki dağı göster. Dağ değil.
Dur dur dur.
Şurayı göstermesi lazım.
Konmuştu şurana.
Şimdi
Korkunç.
yolu çekeceksin, az da bizi çek.
Ne biçim şoförsün? Düzgün kullansana ya.
Düzgün kullanıyorum zaten. Ben dedim, benim yaşım küçük dedim, inanmadınız bak. Kameralar bile söylüyor.
Biz seni parktayken kaçırdık, doğru.
Evet.
Niye öyle yazıyor? Bizdeyken bak portre yazıyor. Sendeyken bebek yazıyor.
Veysel sen nasıl övdün görüyorsun değil mi?
<laughs> Bak bebek yazıyor. Ya ben onu çekerken bebek yazısı gidiyor ya.
Adamın en masumunu bulmuşsun.
Evet. Kamera bile anlıyor.